E-Fatura, e-beyanname, vergi sebep kodları. E-Faturada yeni bir vergi sebep kodu geldiği zaman yeni butonuna basarak bu vergi sebep kodunu ekleyebilirsiniz. Bu listede ayrıca muhtasar ve K D V iki beyannamesine ait vergiler de var. Mesela verginin tipi ücret olarak seçtikten sonra kod alanına on bir yazdığınızda açıklamasını asgari ücretli olarak girdikten sonra vergi türü muhtasar ve kanun maddesine de doksan dörde bir seçtiğinizde muhtasar beyannamesi hazırlayabilmek üzere bir vergi tipi girmiş oluyorsunuz. K D V ikiye de baktığımızda dokuz bölü on, yedi bölü on, beş bölü on oranlarına sahip K D V iki tevkifat kodlarının listeye girilmiş olduğunu göreceksiniz. Yeni bir oran ya da yeni bir vergi tipi gelirse bu vergi oranına ve vergi tipine ait verileri bu ekrandan girebilmektesiniz.